Tekrar gelin, tekrar gelin. Su gibi, su gibi gidin, su gibi gelin.
Kapıyı kapatır mısınız kızlar? Hepinizi öpüyorum.
Selametle.
Suriyeliler elçiliği böyle terk etti.
yetmiş iki saat içerisinde şu anda zaten bildiğiniz gibi Büyükelçi Suriye'nin burada yok. Geçici Maslahatgüzar var. Ve geçici Maslahatgüzar'la birlikte de tüm personeli, Büyükelçilik personelinin buradan ayrılmasına yönelik talebimiz iletilmiştir.
A B D ile birlikte hareket eden hükümetin Suriyeli diplomatlara Türkiye'yi terk etmeleri için verdiği yetmiş iki saatlik süre doldu. Süre bitiminde Suriye'nin Ankara Büyükelçiliği Maslahatgüzarı Munzer Munzer ve Suriyeli diplomatlar öğle saatlerinde Suriye Büyükelçiliğinden ayrıldı.
Tekrar gelin, tekrar gelin. Su gibi, su gibi gidin, su gibi gelin.
Kapıyı kapatır mısınız kızlar? Hepinizi öpüyorum.
Bu sırada elçilik önünde toplanan bir grup hükümeti protesto etti.
Amerika kardeştir, Türkiye Suriye kardeştir.
Suriye Maslahatgüzarını sınır dışı etmek görevi eş başkan Tayyip Erdoğan'a Amerika'dan postalanmıştır. Amaçları direnen Suriye halkını savaş tedbirleriyle korkutmaktır.
Bu karar tek başına Suriye ile ilgili alınmış bir karar değildir. Bu karar aynı zamanda Mehmetçiğin Orta Doğu'da ateşe sürülmesi kararıdır.
Öte yandan geçen hafta Hule kentinde yaşanan katliamla ilgili Suriye yönetiminden yeni bir açıklama geldi.
وقعنا معهم اتفاق للتفاهم.
Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Cihat Makdisi, Suriye'de gece gündüz çalışan karanlık odaklar sivil çatışmaların ateşini yakmak peşinde dedi. Suriye gerçeklerden çekinmiyor, tam aksine konunun açığa kavuşması için çaba harcıyor diyen Makdisi, Suriye'de gece gündüz çalışan karanlık odaklar sivil çatışmaların ateşini yakmak peşinde. Bu odaklar toplum içinde fitne yaratıyor ve dış müdahalelere karşı zemin hazırlıyor. Ancak onlar başarılı olamayacaklar dedi. Hule katliamını soruşturan komisyonun başkanı Tuğgeneral Kasım Cemal Süleyman ise hükümet karşıtı silahlı grupların dış müdahaleyi teşvik etmek amacıyla Hule katliamını yaptığını söyledi. Öte yandan açıklanan raporun ön sonuçlarında öldürülen sivillerin bombalama yoluyla değil, ateşli silahlar ve kesici aletlerle yakın mesafeden katledildikleri belirtildi.